Günlük protein alma ihtiyacımız iki de çarpacağız kilomuzu, tamam mı? Benim seksen dört kilo, yani yüz altmış sekiz. Düz hesap yüz yetmiş gram. Benim yüz yetmiş gram protein almam lazım bugün. Burada iki tane hindi fümemiz var. Bu ikisi on yedi gram ediyor. Protein miktarı olarak on yedi gram var burada. Burada da iki tane de yumurtamız var. Sabah kahvaltısı olarak yiyeceğim. on üç gram da bunlar oluyor. Toplamda bir otuz gram protein var burada. Burada toplamda otuz gram proteinimiz var. Tamam mı? Az yağımız var. Gayet güzel. Vazgeçilmezimiz tavuk göğsü. Bunda yüz on gram protein var. üç yüz elli gram kendisi. Şimdi bu yemekle beraber bayağı bir protein ihtiyacımızı karşıladık. Akşam da bu sefer yağ oranı düşük, tamam mı? Mide yakarken zorlanmayacağı, iyi gidecek yemekler hazırlayacağım. Salata olabilir ama salata, salata olur ya. Kesin salata olur. Salata hazırlayacağım. Ama onu da birazcık içine proteinlik bilmem nelik şeyler katmaya çalışacağım. Şimdi bu benim tarifim. Yoğurtlu bir yemek diyebiliriz. İçinde yulaf var, vazgeçilmezimiz. Esrar tohumu, kenevir tohumu, kendir tohumu, artık ne dersen, tamam mı? Gidip baharatçıdan bunu isteyebilirsin ama kendir tohumu diye iste, tamam mı? Esrar tohumu dersen sıkıntı büyük. Keten tohumu ve yoğurt. Şimdi bak, bunun bir kaşığında şu an gördüğün yerde beş gram protein var. beş gram. Tamam, içinde B C A'lar, amino asitler, her şey var. Şöyle bir yirmi gramlık proteinimizi aldık. Yoğurduyla, keten tohumuyla, kenevir tohumuyla, yulafıyla bunun içinde bir kırk gram protein var şu an. Tamam mı? Bayağı besleyici, tam sporcu şeyi, tadı kötü bir şey. Hmm. Siz bunun için muz koyun. Muz. Muz enfes oluyor. Muz koy. Umarım sesim geliyordur. Mantar aramaya geldim. Umarım bulurum. Sporla ne alaka abi diye sorarsanız hiçbir bilgim yok. Buldum la. Aha da burada. Şimdi bunları efsane bir yemek yapıp yiyeceğim. Bu da ton balığı. Bunun iki kutusunu kullanacağım. Şimdi bunlara da baktım. Bunlarda da bir on gram protein varmış. Yani onu da üstüne eklediğimizde altmış gram protein. Evet kankalar, yemek oldu. Gördüğün gibi mantar var. yüz elli gram ton balığı, zeytin, biraz işte atom marul falan filan. Akşam yemeğimizi de denemesini yapıyorum. Mükemmel. Vallahi kankalar hesaplamadım ama herhalde toplamda bir iki yüz protein aldık. iki yüz gram protein aldık diye düşünüyorum. Umarım almışızdır. Beğendiysen beğen. Takip etmeyi unutma. Öpülüyorsun. Bay bay. Mua.